Durduruyorum. Konya Panorama Müzesi'ndeyiz. Pek çok şehirde bilirseniz panorama müzeleri yapılır oldu. İlki İstanbul'da Panorama bin dört yüz elli üç Fetih Müzesi diye vardır. Mesela Bursa'mızda da Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi diye vardır. Bu Konya'nın on üçüncü yüzyıl hayatının canlandırıldığı ve aynı zamanda Mevlana Hazretleri'nin hayat hikayelerinin tablolar halinde gösterildiği güzel bir müze olmuş oldu. Yukarıda da gördüğünüz üzere çeşitli Mevlevi hanelerin, Anadolu'da ve dünyanın değişik yerlerindeki Mevlevi hanelerin on dokuz tanesinin maketleri birebir küçültülmüş, bir bölü yirmi beş oranında küçültülmüş maketleri var idi. Şimdi değerli dostlarımıza buradaki tablolar üzerinden Mevlana Hazretleri'nin hayat hikayesini anlatmaya çalışayım. Değerli dostlar, bu göç yolu haritası diye ifade edilen haritada doğum yeri olan Belh'ten başlayan bir göç yolu var. Mevlana Hazretleri bin iki yüz yedi yılında, otuz Eylül bin iki yüz yedi yılında Belh'te doğdu. Belh bugün Afganistan topraklarında bir yer değerli dostlar. Belh'te doğdu ve değerli dostlar buradan babası Bahaüddin Veled Moğol tehlikesinden dolayı buradan göç etmek durumunda kaldı ve Belh'ten, Merv'den, Meşhed'den geçen bu yolculuk Nişabur'da Feridüddin Attar ismindeki büyük bir alimle karşılaşıldı. Burada hatta onun tablosu var değerli dostlar. Ve şöyle yaklaşalım, buradan devam edelim. Feridüddin Attar büyük bir alimdir İslam alimlerinden ve Feridüddin Attar Hazretleri Bahaüddin Veled babasını gördü. Babası büyük bir alim zat, Sultanul Ulema lakabı olan büyük bir kimse. Fakat yanındaki Mevlana'nın alnındaki nurun parlaklığından bunun ileride büyük bir zat olacağını keşfetti. Ve ona, babasına dedi ki bu ileride öylesine büyük bir zat olacak ki aşıkların bir noktada en büyük zatı olacak ve buna dikkat et dedi. Kendi kitabını takdim etti. Kitabın adı Esrarname'ydi. Esrarname'yi Feridüddin Attar Mevlana'ya, Muhammed Celaleddin'e takdim etmiş oldu. Bu arada Mevlana'nın Efendimiz anlamına geldiğini söylemiş idik. Ona talebeleri tarafından verilmiş bir ünvan idi. Değerli dostlar, bu arada Hazreti Mevlana'nın işte doğumu ile ilgili, yine babasının Sultan Ulema, alimlerin Sultan lakabı ile ilgili ifade ediyor. Bu arada göç yolculuğu hac yolu şeklinde gerçekleşti. Nişabur'dan Bağdat'a gidildi, Mekke, Medine'ye gidildi. Sonra Şam'da bu arada Muhyiddin İbn Arabi ile görüşüldü. O dönemde yaşayan yine büyük velilerden Muhyiddin İbn Arabi ile görüşüldü ve Anadolu'ya gelindi. Malatya'ya gelindi. Sonrasında Larende, yani bugünkü Karaman'a yerleşildi ve Karaman'da kalındı. Fakat sonrasında Anadolu Selçuklu Devleti'nin o dönemki hükümdarı, en parlak devrini yaşatan hükümdarı Alaaddin Keykubat onları Konya'ya davet etti. Anadolu Selçuklu başkentine davet edildi ve Sultan Ulema Bahaüddin Veled Hazretleri oğlu e, Mevlana ile birlikte, oğlu Bah- Muhammed Celaleddin'le birlikte Konya'ya gelmiş oldu. Bu arada değerli dostlar, Mevlana Hazretleri'nin babası bin iki yüz otuz bir yılında Konya'da vefat etti. Alaaddin Keykubat kendi sarayının gül bahçesini babasına tahsis etmişti ve oraya gömüldü. Ve üzerine kubbe yapılmadı. Sonrasında yine değerli dostlar başka gömülenler de oldu ama Mevlana Hazretleri bin iki yüz yetmiş üçte vefat ettikten sonra bir yıl kadar sonra üzerine az önce geldiğimiz gördüğümüz o Kubbetül Hadra dediğimiz yeşil kubbe yapılmış oldu değerli dostlar. Yani Mevlana Hazretleri de ona ve büyükleri de e, bilin ki Sultan Alaaddin Keykubat'ın sarayının gül bahçesinde yatmaktalar. Bu arada Mevlana Hazretleri'nin babasının vefatından sonra Mevlana, Mevlana Hazretleri'ne hocalık yapan Seyyid Burhaneddin Tirmizi Hazretleri vardı. Babasının halifesiydi, babasının talebesiydi. Babasının bin iki yüz otuz birde vefatından sonra bin iki yüz otuz ikide Konya'ya geldi. Mevlana Hazretleri'nin eğitimiyle bizzat ilgilendi. Ona ilimleri öğretti ve onu Şam'a yolladı, Halep'e yolladı ve oradaki yine büyük alimlerden dersler aldı Mevlana Hazretleri, genç Mevlana. Bu arada e, Burhaneddin Tirmizi Hazretleri onu Erbain dediğimiz kırkar günlük üç devre çile doldurmasını istedi. Erbain kırk demek değerli dostlar ve tasavvufta bilirseniz kırk gün bir hücreye kapatılır kişi derviş ve az yeme, az uyuma ve e, bol zikirle tefekkürle meşgul bulunma şeklinde nefsini terbiye etme yöntemidir. üç erbain çıkardı. Yani yüz yirmi gün boyunca düşünün. Az yeme, az uyuma, bol zikirle bulunma, az konuşma ve buna kılleti taam, kılleti menam, kılleti kelam denir tasavvufta. Az ye, az uyu ve az konuş önemlidir değerli dostlar. Mevlana'nın vasiyetinde de yer alır. Ve ondan sonra artık bir noktada nefsini terbiye ettikten sonra hocası e, Burhanettin Hazretleri onun yetiştiğini, halka ders vermesi gerektiğini ifade edip kendisi Kayseri'ye gitti ve Kayseri'de vefat etti. Türbesi Kayseri'dedir. Seyyid Burhanettin Tirmizi Hazretleri Mevlana'nın hocası. Ve efendim Seyyid'tir. Ve değerli dostlar, Halebiye Medresesi'ydi o tablo bu arada. Bu arada Mevlana'nın hayatının dönüm noktası ise Mevlana Hazretleri'nin Şems-i Tebrizi ile karşılaşmasıydı. bin iki yüz kırk dört yılında Şems-i Tebrizi Konya'ya geldi. O da bir arayış içerisindeydi. Mevlana talebelerine ders vermiş bir medreseden gelmekteydi. Ve Mevlana'nın bineğinin önüne geçti Şems-i Tebrizi ve ona çok ilginç bir sual sordu. Dedi ki, Bayezid-i Bistami mi daha büyüktür yoksa Hazreti Muhammed mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nasıl bir sual dedi Mevlana Hazretleri. Tabii ki Efendiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Peygamberimiz daha büyüktür. Ama Bayezid-i Bistami kendi şanı ne yücedir diye söyler iken Hazreti Muhammed günde yetmiş ila yüz defa tevbe istiğfar ettiğini ifade ediyor. Bunu nasıl açıklarsın dedi. Ve e, Hazreti Mevlana buna çok güzel bir benzetme verdi. Dedi ki Bayezid-i Bistami'nin kabı o kadardı, doldu ve şan-ı yüceliğini ifade etti. Ama Allah Resulü her gün her daim mertebe kat etmekteydi ve eski mertebesine bakarak tövbe istiğfar etmekteydi. Ve o öylesine büyük bir kabı vardı ki hiç dolmuyor. Hel min mezid, daha yok mu diyor, daha yok mu diye coşkun bir şekilde ifade ediyordu. Bu sual cevap sonrasında Şems-i Tebrizi ile sarıldılar ve medreseye geçerekten günlerce, haftalarca, aylarca sürecek sohbetlere başladılar. Bu arada değerli dostlar, Şems-i Tebrizi Mevlana Hazretleri'nin eğitiminde bizzat ilgilendi ama ona mana aleminin daha çok açılmasını istiyordu. Sadece maddi ilimlerle meşgul olmasını istemiyordu. Ve çok ilginç, medresenin avlusunda bir havuza hocasından da kalmış olan, babasından da kalmış olan kitapları atıverdi Şems-i Tebrizi. Ve şok oldu Mevlana. O çok kıymetli, babasından kalmış, hocasından kalmış çok değerli ilim eseri kitaplar havuza atılınca niye atıyorsun dedi. Şems-i Tebrizi artık sadece maddi ilimlerle meşgul olmaması gerektiğini, mana alemine açılması gerektiğini ifade etti ve kitapları suyun içerisinden çıkardı. Kitaplara hiçbir şey olmamıştı. Ve değerli dostlar, bu arada Mevlana Hazretleri Şems-i Tebrizi ile olan dostluğu talebeleri tarafından, halk tarafından çekilmez hale geldi. E, kıskançlık oldu. Artık halka ders vermiyor, sohbet etmiyor, talebelerine ders vermiyordu. Bunun üzerine Şems-i Tebrizi'ye yönelik ağır hakaretler yapılır oldu ve Şems bir ara gitti. Konya'dan gitti, Şam civarına gitti. Mevlana buna çok üzüldü. Şems'e olan ayrılığına çok üzüldü ve hiç kimseyle konuşmaz hale geldi. Bu durum daha da halkı huzursuz etti ve bunun üzerine Şems-i Tebrizi'yi davet etmek üzere oğlu Sultan Veled'i Şam'a yolladı. Ve Sultan Veled oğlu Mevlana Hazretleri'nin Şam'da buldu Şems-i Tebrizi'yi, babasının işte davet mektubunu da kendisine ulaştırdı ve Şems tekrar geldi. Konya'da tekrar onunla beraber oldu. Ama yine çekememezlikler vardı. Bu arada değerli dostlar, maalesef Mevlana Hazretleri'nin iki oğlundan biri olan Alaaddin Çelebi'nin de bu çekemeyenler arasında Şems-i Tebrizi oldu ve hatta Şems-i Tebrizi'yi bir suikastla öldürenler arasında onun olabileceği ifade edildi. Alaaddin Çelebi diğer oğluydu. Ve değerli dostlar, Şems-i Tebrizi ben bir daha kaybolacağım ama bir daha beni bulamayacaksınız dedi. Ve bir ah sesi duyuldu medrese kapısında. Acaba ne oldu? Kesin yine bilinmiyor. Ama Şems Tebrizi bir daha tamamen kayboldu. Bir daha bulunamadı. Rivayete göre Şems Tebrizi suikastle öldürüldü. Bir kuyuya atıldı. Şems-i Tebrizi'nin e, türbesinin, camisinin olduğu yer olduğu ifade ediyor. Mevlana Şems'in ayrılığına daha fazlasıyla üzülecek. Hatta onu aramak için bizzat Şam'a kadar gidecek, gelecek. Ve sonrasında ise Mevlana Hazretleri'nin hayatında Selahaddin Zerkubi Hazretleri olacak. Selahaddin Zerkubi, Zerkub e, altın kuyumcu demek değerli dostlar.
Kendisi kuyumculuk mesleğindeydi ve bir gün kuyum dükkanının önündeyken Mevlana Hazretleri o altınları dövmek için çekiçle vurulurken, varak dediğimiz sayfa haline altınları getirmek için dövülürken çekiç seslerinden cezbeye geldi Mevlana Hazretleri ve dükkanın önünde sema yapmaya başladı, dönmeye başladı. Selahaddin Zerkubi çıraklarına vurun, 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 altınlar parçalansa da vurun dedi. Çekiç sesinden cezbeye gelen Mevlana ile beraber o da dönecek ve neticede onun talebesi olacak ve halifesi olacak. Bundan sonraki dostu Şems Tebriz'den sonra Selahaddin Zerkubi olacaktır. Talebelerin eğitimiyle onu ilgilenmesini isteyecek, onu halifesi yapacak ve Selahaddin Zerkubi yakın dostu olacak. Bu arada değerli dostlar, bu tablo neyi anlatıyor dersek, Moğolların Konya'yı kuşatmasıyla alakalıdır. Moğollar Konya'yı işgal etmek istiyor, yağma etmek istiyor, talan etmek istiyor. Moğollar şehri kuşatmışlar ve Mevlana Hazretleri bir tepeye çıkıyor. Moğolların da göremeyeceği bir tepeye çıkıyor ve orada değerli dostlar bir namaz kılıyor ve rivayete göre Moğol askerleri ona ne kadar ok attıysa da onlara hiçbir ona bir şey olmuyor ve Moğollar dahi bu durumdan etkilenerek bunun bir Allah dostu olacağını bilerekten Konya'yı işgal etmekten vazgeçtikleri ifade ediliyor. Konya'nın manevi koruyucusu olduğu ifade ediliyor. Ve Mevlana Hazretleri değerli dostlar, bu arada Mevlana Hazretleri'nin hayatındaki önemli kişilerden birisi tabii ki Hüsamettin Çelebi'dir. Hüsamettin Çelebi Selahaddin Zerkubi'den sonraki dostudur ve Mesnevi yazandır. Mevlana söyleyecek ve Hüsamettin Çelebi yazacaktır. Bağda, hamamda, bayırda, çayırda, nerede nerede geldiyse ilhamen Mevlana Hazretleri söyleyecek. Bazen sabahlara kadar söyleyecek. Hüsamettin Çelebi yazacaktır. Mesnevi dediğimiz o büyük eser değerli dostlar, Divan-ı Kebir dediğimiz büyük eserlerin oluşması bu sayede olacaktır Hüsamettin Çelebi tarafından. Burada Mevlana Hazretleri'nin vefatı ile ilgili tablo efendim ve on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç tarihinde Mevlana Hazretleri ruhunu Rahman'a teslim edecek. O geceye Şeb-i Arus, düğün gecesi denecektir. Mevlana Hazretleri'nin hatta vefatını çevresine bildirdiği de ifade edilir ve ölüm meleğine dostum dediği ifade edilir. Ve Mevlana'nın vefatı dolayısıyla da yapılan işte bu e, Aralık ayındaki gösterilerin ismi de Şeb-i Arus diye oradan isimlendiriliyor. Mevlana'nın cenazesine her kesimden insan katıldı. Sadece Müslümanlar değil değerli dostlar, Museviler de, Hristiyanlar da, farklı dinlerden onlar da. Hatta Müslümanlar onları uzaklaştırmaya çalıştı. Siz ne oluyorsunuz dedi. Bu bizim bilginimiz, bizim alimimiz, bizim büyüğümüz. Dediler ki onlar, biz Hazreti Musa'nın hakikatlerini, Hazreti İsa'nın hakikatlerini bunda bulduk, bunda gördük, onun hoşgörüsünü, onun dostluğunu gördük. Dolayısıyla o bir güneşti. E, güneş sadece bir kimseyi, bir milleti aydınlatmaz, bizi de aydınlattı deyip cenazesine onlar dahi katıldılar. Bu arada değerli dostlar, cenaze namazını o zaman en büyük velilerinden yine Konya'da Hazreti Mevlana gibi büyük bir Allah dostu olan Sadreddin Konevi Hazretleri, Muhyiddin İbn Arabi'nin üvey evladıdır aynı zamanda, o cenaze namazını kıldırmak istedi.
Ama dayanamadı, bayıldı ve Kadı Siraceddin tarafından cenaze namazı kılınacak değerli dostlar. Öylesine bir hal idi. Evet değerli dostlar, şimdi yukarıya buyurun efendim, Panorama Müzesi'ne doğru geçelim.
Rica ederim.